Merhaba arkadaşlar. Bekledik, bekledik, bekledik. SPK'dan yine gece yarısı güzel bir müjde geldi. Tek bir halka arza onay geldi. Tamam, bizim beklentimiz şöyle 3 halka arzdı. Belki arasından bir tanesi Ferbis olabilirdi. Olmadı. Tek bir halka arz onayı geldi arkadaşlar. Bu haftayı boş geçirmediler. IC Intera yenilenebilir enerji 10 liradan halka arz olacak. Bir tek sıkıntılı bölüm var. Tam 3.6 milyar TL'lik, sanırım Türkiye'nin üçüncü mü ikinci olduğu Tap Gıda'dan sonra bir de Avrupa Kent GYO vardı. Bir hayli yüksek arz büyüklüğü vardı. IC Intera'nın da bir 3.6 milyar TL'lik büyük bir halka arz büyüklüğü olacak arkadaşlar. O toplanan para borsadan çekilecek. Bakalım nasıl olacak. Entra kısa kodu ile halka arz olacak. Entrika gibi sanki. Kısa kodu biraz ilginç. Entra 369 milyon lot 10 liradan halka arz olacak. Bireysel eşit dağıtım arkadaşlar. Neydi hatırlayalım, bireysel eşit dağıtım. Halka arz menüsünden yapacağız başvurumuzu. 1-2 gün sürüyor dağıtımlar. Peki gelen parayı ne yapacaklar? 3.6 milyarı bu şirket ne yapacakmış? %50-60'ını yenilenebilir enerji santrali yatırımı için kullanacak. Bu güzel. %20-30'u depolamalı rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları yapacaklar. Bu da güzel. %8-15 arası Erzin GES projesi, %8-15 arası Bağış'tan GES projesi için kullanılacakmış arkadaşlar. IC Interra yenilenebilir enerji halka arzı SPK tarafından onaylanmış bulunmakta. Bunlar taslak bilgileri. Bir de onaylı izahname bilgileri büyük bir ihtimal bugün gelir gün içinde. Gelmese bile hafta sonu biz artık IC Interra'yı derinlemesine inceleyeceğiz. Sizlere detaylı bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Gelecek hafta büyük bir ihtimal talep toplamaları yapılır. Ondan sonraki haftada artık işleme başlar. Aslında biz seçim öncesi şöyle biraz daha fazla halka arz onayının gelmesini bekliyorduk. Gelmedi. Bakalım bu halka arzımız nasıl bir etki yapacak? Son halka arzımız Odin Teknoloji'ydi. Bugün ikinci işlem gününe başlayacak. İkinci tavanını yapacak diye tahmin ediyoruz. Önceki kalan halka arzlarımızda da öyle ahım şahım bir taban serisi olmadan devam ediyorlar. İyi de gidiyorlar. Umuyoruz Odin Teknoloji'den de, umuyoruz IC Internet adına güzel tavan serilerini sizlerle paylaşırız. Biz buradayız. Hayırlı olsun. Görüşürüz tekrar.